Kızlar burada ya. İmzamızı atalım. Gel. Bu tuzlu meltemdi böyle kendimi yakan yoksa dokundu mu? Sarf ettiğim o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler, olacak şey miydi şimdi senin yaptığın onca işin gücün üzerine bir de bu dur şuralara da gidelim biraz. Geçmiyor başımdan, inanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su. Burayı söyler misin Çan sen de? İncirler onlarca sözden birini tutsaydın bari beni böyle habersizce alıp giderken şöyle gidelim. Bavuluna kalbimi de atsaydın bari, incirler olana kadar kalsaydım bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de söylerdim mi? Atsaydın bari. Bravo size. Çok güzel, çok güzel. Maşallah size vallahi süpersiniz. Evet, ikinci kısmı çok daha yüksek sesle söylüyoruz. Hazır mı? Şöyle güzel böyle bir inlesin ya sağ sol. Bir ses gelsin şöyle biraz. Hazır mı?
Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan, yoksa dokundu mu? Sarf ettiğim o sözler çökerken sahile, gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler. Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın? Onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan. İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su. Söylüyor musun? İncirler onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari. İncirler olana kadar kalsaydın bari. Onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari. Maşallah size, vallahi ağzınıza sağlık.